Escape from love. I cannot let you go, no, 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 no.
Evet arkadaşlar, şimdi Kaan'la beraber Cube World oynuyoruz. Bu ne lan? Oğlum arkamda bir şey var benim. Şunu bir geber.
Gittim.
Lan öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ölme.
Öleceğim. Vallahi öldüm. R'ye mi basıyoruz?
Harika bir açılış.
Vallahi çok güzel bir açılış oldu harbiden.
Ben de öldüm sanırım.
Nasıl bulacağız şimdi birbirimizi?
Haritadan görebiliyorum ben seni.
Ha, benim haritanın üzerinde şu an şey var. Kamera, ha dur. Kaldırayım kamerayı da. Bu Q'daki şey mi? Cam potu mu?
Evet.
Sen şurada bir yerdesin ya.
Aynı anda potu içip savaşamıyorsun bu arada.
Ha, tamam. Şimdi ne yapacağız bakalım? Ben oyun... Lan öldüm lan.
Öldüm.
<laughs> Güzelmiş ama böyle şeyler falan döküldü.
Bir şey.
<laughs> Küp küp oldun. Küp şeker gibi oldun lan. <laughs> Ölünce küp şeker gibi oldun oğlum.
Evet.
Neredesin? Ha, şu taraftasın. Şimdi ne yapacağız? İlk olayımız ne?
Şehre gideceğiz.
Şehir ne tarafta?
Bakalım.
Neyden bakıyoruz? M'den mi?
Evet. Böyle gidiyoruz.
Tamam, ben seni takip ediyorum, arkandayım. Çok ilginç bir oyun.
Oyunun geliştirilmesi yarıda durdu. O yüzden sadece
Oyunda neler var mesela? Ben buradan atlayamıyorum yalnız. Nasıl atlayacağım?
yani CTRL'ye basılı tutarsan tırmanıyorsun.
Ha. Tamam, bu olayı bilmiyordum. Evet arkadaşlar, oyunu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın videomuzu. Bu ne lan? Bu ne oğlum? O ne?
Ördek.
Ördek mi? Ördeği niye öldürüyorsun oğlum?
XP için.
Oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Şurada da atlar mı var? At mı onlar?
Evet.
Atları öldürebiliyoruz mu?
Evet. Gördüğün her şeyi öldürebiliyorsun neredeyse.
Büyücü çok vurmuyor mu? Vuruyormuş lan.
Nasıl?
Ben öleceğim. Bana bir yardım et.
Ben de öldüm. Şehirde de oldum, tamam. İyi, gene iyiyiz.
Şehirde mi doğdun? Aa, iki tane at öldürdüm.
Evet.
Ben şimdi oraya doğru yardırmam mı gerekiyor? Sana doğru geliyorum.
Gel buradayım.
Üstümde ateşler çıkmaya başladı.
Başta
Niye öyle oldu?
bilmiyorum.
Çok kötü olduğundan dolayı. Bir şeyler kesip level atlamaya çalışacağız. Sonra zindanlara gidebiliriz.
Ha, anladım. Cam potu falan vesaire onları nereden bulacağız?
Şey var, kalp bitkisi var. Etrafta karşılaşacaksın. Bir şey satın alacağız. O kalp bitkileriyle yapacağız.
Ha, kalp bitkisi var şu an. Nasıl topluyorum bunları mesela? Ha, E'ye basınca topluyor mu?
Evet.
Tamamdır. Oyunu çözmeye çalışıyorum tabii şu an. Elime sadece asa mı alabiliyorum ben?
Aa, bir de bileklik alabiliyorsun. O daha hızlı vuruyor.
Envanter I herhalde. Evet, bileklik de varmış. Ha, bileklik değilmiş lan bu. Yüzükmüş galiba. Ha, bu başka türlü ateş ediyor. Bu ne lan? Mumun. Sağa mı tıklıyoruz buna? Ha, R diyormuşuz. Sen neredesin? Ben bir yere girdim ama.
Ben şey pazarındayım.
Yalnız hiç paramız yok. Parayı nereden bulacağız?
Yani başlangıç eşyalarını satıp şey silah dükkanından doğru düzgün bir silah alabilirsin. Öyle daha şey olur.
Ya o işi ben nasıl yapacağım? Ben bu şeye girdim menüye. Ha. Nereden alacağız o dükkan nerede? Onu hiç bilmiyorum ki.
Şey tava basıp biraz zoomlarsan görürsün. Görürsün. Hangi dükkanın ne dükkan olduğunu.
Ha, bu pot.
Ya, tab dediğim M. Alışmışım çoğu oyunda harita tab olduğundan dolayı.
İyi de nereden alacağım ben ya? Bu tür olaylara gıcık oluyorum.
Gel.
Sen neredesin ki? Ha, arkamdasın. Gördüm. Pıtır pıtır koşuyor. E
Buradan silah alabiliyorsun.
R. Şimdi bunları satacağım mı üzerimdeki ne var ne yok hepsini?
Öylesi daha kullanışlı, evet. Sonra bir silah alıver.
Nasıl satıyoruz bunları? Sürükleyip buraya atınca olmuyor.
Sağ klik.
Ha. Her şeyi satıyorum o zaman üzerimdeki. Sattım. Ne alacağım şimdi buradan?
Ne alırsam daha iyi?
Değnek alabilir şeye power'ı görebiliyorsun değil mi?
Plain wood staff diyor. Artı 5.
Şeyde power şeyleri var. Power 5, power bilmem ne, power 1. Level atlayınca power'ın da artıyor.
Power. Power 5 var mesela burada.
Level atlayınca power şeyin oluyor. Artıyor.
Anladım. Ben şimdi ne alayım?
Yani power 1 bir şey almalısın.
Power 1 mi?
Evet, power 1 level 1'sin çünkü.
Power 1 bir şey yok ki. Power 1 bir şey yok.
Plain Wood Wand var. En azından bende öyle.
Aşağı indikçe pahalılaşıyor mu?
Evet.
Bu listeyi ayarlayamıyor musun ya?
Aşağı indikçe şey kalitesi artıyor. Level atlayış mesela en üst tarafta level 1'ler var. Sonra level 2, sonra level 3.
Ha, Plain Wood Wand var.
O şekilde.
O daha mı iyi şimdi?
Evet.
Aldım valla. Ama hiç param kalmadı.
Gerek yok.
Ben bir sürü item verdim. Bir tane item aldım. Bunun daha mı iyi olduğunu söylüyorsun yani.
Diğerlerini kullanmayacaktın zaten. Şimdi al buradan biraz.
O ne işe yarıyor?
Kamp ateşinde bal kabağını bal kabağı turtasına çeviriyorsun. O da can yeniliyor.
He. Tamam neyse.
Çok lazım olacak şey farmlarken.
Biraz kapışalım hadi ya. Biraz kapışalım ya. Bir şeyler keselim ya.
Şeye gidelim. Gidelim buradan. O zaman.
Bir şeyler kesmeden olmuyor ya. Pıt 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 pıt. Ayak sesleri çok gıcık ama.
Ben de kapalı sesleri.
Ayak sesleri mi yoksa komple mi?
Hepsi direkt.
Ben de öyle çok sevmiyorum ya. Oyun sesi olacak. Sessiz zevk almıyorum ben oyunda. <clears throat>
Kedi var şurada. Da saldıramayız muhtemelen. Köye çok.
Ne, köyün kedisi mi?
Aynen, köydeki hayvanlara saldıramıyorsun.
Ha, şurada ne lan bu, büyük bir şeyler var, onları saldırmayalım. <laughs>
Ölmelik. Kesebileceğimiz türden. Yavaş yavaş.
Hayvanların falan filan şeyleri yok mu? Seviyeleri yok mu?
Ne? Hmm. Mesela senin seviyenden yüksek bir seviyesi ismin şeyi değişiyor, rengi değişiyor.
Ha. Yeşil kırmızı muhabbeti mi?
O şekilde. Evet, aynen öyle.
Anladım.
Göremiyorsun özellik.
Hani lan hiçbir şey yok.
Şurada iki tane eleman var.
Ne kestin sen şimdi? Hava.
Bitki. İçinden çorba yapılabiliyor.
Çorba. Şunlar ne lan?
Şurada.
Ben yukarıdan... Aa, öldüm ben galiba. Niye öyle oldu? Kendi kendine şeyini ölebiliyor mu?
Nasıl öldün? Bana saldırdılar.
Ben de anlamadım ki. Kendi ateşimde ölüyorum galiba ben. Ha?
Hmm, bilmiyorum.
Var mı öyle bir şey acaba?
Yok diyebiliyorum.
Nasıl öldüğümü anlayamadım. Şurada gıcık bir şeyler var. Ben şunlara saldıracağım.
Evet. Ben de onlara gidiyorum.
Aha geliyorlar lan. Oğlum bir şey yap şunlara, geliyorlar. Lan. Saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Peşimdeler. Kaan neredesin? <laughs> Kaan. Lan bunlar bırakmıyor peşimi.
<laughs> Ben büyücülere girdim, sen şeylere girmişsin, soğancıklara girmişsin.
Lan bırakmıyorlar peşimi. Aa, aa burada bir büyücü var, bana saldırıyor lan.
Mouse'un orta tuşuyla dodge'layabilirsin.
Atladım aşağı. Ah, bayıldım ve öldüm. Ya af, çok gıcık. Lan yüksekten düşünce bayılıyor bu.
Zor.
Onu nasıl kasacağız biz böyle?
Başta böyle. Birazcık güçlenince başta sorun çıkarmayacaklar. Ben rahatlıkla kesebiliyorum onları.
Neredesin sen? Sen buralarda gözüküyorsun ama. Ha söyle. Sen saldır, ben de arkadan böyle vurayım. Benim canım çok çabuk gidiyor çünkü.
Tamam.
Yani senden daha çabuk gittiği kesindir yani.
Senden 100 can fazlayım zaten.
Ben şu an 204 canım var. Senin?
Şeye toplam mı yoksa şey mi?
Toplam. Toplam 204.
308.
İşte benden 104 can fazlasın.
308.
İnekler var şurada. İlk leveller çok zor ya.
Evet, bayağı zormuş. Lan hepsi bana geliyor bunların. Toplu vurduğum için değil mi? Allah Allah <laughs> lan öldüm lan. Çok psikopat şeyler ya. İnekler bizi öldürüyor. Var mı böyle bir şey? Aynı yerde doğduk.
Hmm.
Neyse, biz bu bölümün burada sonuna gelelim.
İnekleri bile kesemiyoruz.
Şimdilik arkadaşların gözünde bir ilk görüş olmuştur. Şunu da bir gebertelim de. Lan alayınız. Bunlar ne oğlum lan? Şunları da gebertelim. Var mı başka? Var mı başka? Yakarım lan. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Cube World'u sevdiniz mi bilmiyorum. Sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.